Merhaba arkadaşlar. Ne yazık ki size ismimi söyleyemeyeceğim. Çünkü utanç verici bir psikolojik rahatsızlığım var. Aslında bu benim elimde olan bir şey değil ve tedavi sürecim de devam ediyor. Ama yine de kim olduğumun bilinmesini istemiyorum. Arkadaşlar, ben bir kronik yalancıyım. Az önce söylediğim gibi, bu bir psikolojik bozukluk. Tıpta buna patolojik yalancılık da deniyor. Yani doktorların gözünden baktığınızda hastayım. Kulağa korkunç gelse de evet, yalancılık hastasıyım. Peki kronik yalancılık ne demek? Neden bu bir hastalık? En önemlisi de tedavisi var mı? Bilmeyenler için bu soruların cevabını örneklerle vermeye çalışacağım. Ayrıca size birazdan en büyük yalanımı da anlatacağım. O yalan ortaya çıkınca ailem hasta olduğumu öğrendi ve tedavi görmeye başladım. İnsanlar normalde ihtiyaçları olduğunda yalan söylerler. Yalan söylemeyen de yoktur. En basitini düşünelim. Çocuksunuz. Minik kardeşinizle evde top oynuyorsunuz. Kazayla annenizin çok sevdiği vazoyu kırdınız. O sırada mutfakta olan anneniz sesi duyunca geldi. Kaşlarını çatarak "Kim yaptı bunu?" diye sordu. Siz de cezalandırılmaktan korktuğunuz için parmağınızla kardeşinizi gösterdiniz. O yaptı. Kaç kere burada top oynanmaz dedim ama beni dinlemedi diyerek suçu onun üzerine attınız. Anneniz buna inanır veya inanmaz. O ayrı konu. Burada önemli olan ortada yalanı söylemeniz için geçerli bir neden bulunması. Benim gibi yalancılık hastalarında işte bu geçerli neden yok. Hiç gerekli olmadığı halde sürekli küçük büyük yalanlar uyduruyoruz. Yalan söylemeyi yaşam biçimi haline getiriyoruz. Bu kadar çok yalan söyleyince bir süre sonra ustalaşıyoruz. Yalan söylemede bir üst seviyeye geçip senaryo yazmaya başlıyoruz. Karşımızdakiyle bir tür ikna etme oyunu oynuyoruz. Önce bakalım ne kadar iyi bir yalan uyduracağım diyoruz. Sonra da acaba karşımdakini ikna edebilecek miyim diyerek bu saçma oyuna başlıyoruz. Köpeğimi gezdirmek için gittiğim bir park var. Bir keresinde köpeğim başka bir köpekle küçük bir kavgaya tutuştu. Sahibi benim yaşlarımda bir kızdı. Köpekleri sakinleştirdikten sonra onlar oynarken biz de bir bankta oturup sohbet etmeye başladık. Konuşurken bir yandan da kafamda muhteşem bir yalan kuruyordum. Kız, okul dışında neler yapıyorsun diye sordu. Olimpiyatlara hazırlanıyorum dedim. Kız, gerçekten mi? Hangi alanda deyince anlatmaya başladım. Ben çok küçük yaştan beri yüzüyorum. Pek sevdiğim söylenemez. Ama annem spor yapmam için beni zorluyor. Bir gün yüzme öğretmenim benim diğer çocuklara göre daha hızlı yüzdüğümü fark etti. Onları sudan çıkardı ve benden tek başıma 4 tur atmamı istedi. Tabii ben yüzerken de süre tuttu. Tamamladığında öğretmen havalara uçuyor. Sen müthişsin, sen inanılmazsın deyip duruyordu. O gün anlaşıldı ki benim bu konuda Allah vergisi bir yeteneğim var. Öğretmenim yarışmalara katılmam için çok baskı yaptı. Ama ben lisanslı yüzücü olmayı istemedim. Çünkü dedim ya, ben spor yapmayı sevmiyorum. Hele de profesyonel sporcu olma fikri bana hiç cazip gelmiyor.
Parkta tanıştığım kız beni büyük bir merakla dinliyordu. Arada da evet senin gibi gizli yetenekli insanlar var. Bence bunu değerlendirmelisin gibi şeyler söyleyerek yorumlarda bulunuyordu. Bu kadar inandığını görünce ben de yalanımı geliştiriyor, tam bir film senaryosu haline getirme yolunda ilerliyordum. Kız, peki olimpiyatlara katılmak için seni nasıl ikna ettiler diye sordu. Artık işin içine biraz da oyunculuk katmanın zamanıydı. Babamı, dedim yutkunarak. Babamı geçen yıl trafik kazasında kaybettik ve ağlamaya başlayınca cümlemi tamamlayamadım. Kız çantasından bir kağıt mendil çıkarıp bana verdi. Devam etme istersen. Seni üzdüğüm için özür dilerim, dedi. Gözlerimi silerken hayır hayır senin suçun yok. Bunları paylaşmak bana çok iyi geliyor diyerek devam ettim. Babam yüzme antrenmanlarıma geldiğinde heyecandan yerinde duramazdı. Antrenmandan sonra seninle gurur duyuyorum kızım diyerek bana sarılırdı. Oysa ben onun gurur duyacağı hiçbir şey yapmamıştım. Bir yarışmaya katılsaydım, birincilik kürsüsüne çıksaydım, dünyalar onun olurdu. Fakat ben bunu yapmadım. Şimdi sadece onun için olimpiyatlara katılacağım. Dünya rekorunu kıracağım, sonra da kameraların karşısına geçip bunu babama hediye edeceğim. Artık yeni arkadaşım da ağlıyordu. Özellikle kısa mesafede çok iyiyim. Antrenmanda şu anda hem 50 hem de 100 metre serbestte dünya rekorunu kırıyorum. Babama bir değil, iki rekor birden hediye edeceğim. Günde 8 saat antrenman yapıyorum. Amacım şu anki rekorlardan çok daha yüksek dereceler yapmak. Ki rekorlarımı uzun süre kıramasınlar. Böylece babama layık olacak büyüklükte bir başarı göstereceğim. Biliyorum, o beni yukarıdan izliyor. Benimle gurur duyacağı günün gelmesini dört gözle bekliyorum. Birbirimize sarılmış halde ağlıyorduk. İnanılmaz bir sahneydi. O güne kadar binlerce yalan hikaye uydurmuştum ama hiçbiri o günkü kadar etkileyici olmamıştı. O akşam evde zafer kazanmış bir komutan gibi dolaştım. Attığım yalanı kafamda yeniden canlandırdıkça kendime olan hayranlığım artıyordu. Öte yandan bu bir hastalık olsa da elbette kötü bir şey yaptığınızın farkındasınız. Bu yüzden de çok dikkatli oluyorsunuz. Ben mesela ailem, arkadaşlarım gibi yakın çevreme kesinlikle büyük yalan söylemiyordum. Çünkü hem ortaya çıkması kolay hem de onları ikna etmek için çok uğraşmak gerekir. Fakat az önce anlattığım örnekte olduğu gibi yeni tanıştığınız, belki de bir daha görmeyeceğiniz birine her şeyi inandırabilirsiniz. Zaten yakınlarına asla yalan söyleme kuralını tek bir kez deldim ve bunun sonucunda da ailem hastalığımı öğrendi. Şimdi size o yalanı anlatacağım. Bir hafta sonu bizim oturduğumuz bölgeden çok uzakta olan bir semte bir arkadaşımın doğum gününe gidiyordum. Navigasyonla yolumu bulmaya çalışırken bir adama çarptım. Kel kafalı, sakallı, iri yarı biriydi. Beni yukarıdan aşağı süzdü. Özür dileyip yoluma devam ettim. Bir ara arkama doğru baktığımda adamın beni takip ettiğini gördüm. Daha doğrusu öyle sanmışım. Çünkü adam bir süre sonra başka bir sokağa döndü. Meğer benimle aynı yöne yürüyormuş.
Arkadaşımın evinin olduğu sokağa girdiğimde aklıma bir fikir geldi. Yakın çevreme yalan söylememe kuralını hayatımda bir daha görmeyeceğim birini kullanarak bozsam ne zararı olurdu ki? Bu sıradan doğum günü partisi hem benim hem de arkadaşlarım için unutulmaz bir hale gelirdi. O sırada uydurduğum yalanı sahneye koymaya başladım. Telefonumu kapattım ve sırt çantamla beraber gördüğüm ilk çöpe attım. Hem bu sayede telefonum da yenilenecekti. Arkadaşımın evinin kapısını çalarken nefes nefeseydim. Bir yandan da ağlıyordum. Ben içeri girer girmez tabii herkes partiyi unutup başıma toplandı. Bütün utanmazlığımla anlatmaya başladım. Navigasyona bakarak yürüyordum. İki binanın arasından geçtiğim bir yerde önüme aniden bir adam çıkmıştı. Telefonumu ve çantamı istemişti. Ben bir şey yapmadan sırt çantamı tutup sert bir şekilde çekerek almıştı. Tam telefonumu verirken bileğimden tutmuştu. Kaç yaşında olduğumu sormuştu. Deliler gibi ağlamaya başladım. Beni sürüklemeye başlamıştı. Tam o sırada bir evden "Bırak o kızı, şimdi polis çağırıyorum" diye bir ses gelince adam korkmuştu. Ben de arkama bakmadan koşmaya başlamıştım. O bağıran kadına hayatımı borçluydum. Ama telefonumu ve çantamı çaldırmıştım. Niyetim aslında tüm ilgiyi üstüme çekip sonra da doğum günü partisinin keyfini çıkarmaktı. Fakat olaylar hiç beklemediğim şekilde gelişti. Arkadaşımın babasının rütbeli bir emniyet görevlisi olduğunu bilmiyordum. Olayı öğrenince hemen eve geldi. Benden defalarca kez özür diledi. Misafirine böyle bir şey yapılmasının affedilemez olduğunu söyledi. Birlikte polis karakoluna gittik. İfademi aldılar. Sonra da bir ressam geldi. Benim tarifime göre bir robot resim çizildi. O sırada başka birini tarif etmediğim için çok pişmanım. Salak gibi yolda beni takip ettiğini düşündüğüm kel adamın resmini çizdirdim. Bir hafta kadar sonra arkadaşımın babası evimize geldi. Annem ve babamla beraber beni tekrar karakola götürdü. Adamı yakalamışlardı. Bizi bir odaya aldılar. Çift taraflı bir aynanın arkasından adamı görüyorduk. "Seni soyan bu kişi mi?" diye sordular. Evet, bu gerçekten de yolda gördüğüm adamdı. Söylediklerine göre geçen yıl hapisten çıkmış. Benzer suçlardan sabıkası varmış. Çıktığından beri suça bulaşmamış ama bu tipler iflah olmazmış. Anlaşılan bu kadar dayanabilmiş. Polisler doğru kişiyi yakaladıklarından eminlerdi. Belli ki ben sadece formalite için getirilmiştim. Korkudan tir tir titriyordum. Olayın bu noktaya geleceğini elbette hiç tahmin etmemiştim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Evet buydu dersem masum birinin hapse girmesine sebep olacaktım. Resim çizilirken o kadar iyi tarif etmiştim ki robot resimle bu adam birebir aynıydı. Öyle ki bu değildi diyemeyeceğim kadar benziyordu. Birden ağlamaya başladım. Annem bana sarıldı. İstemsiz bir şekilde sayıklıyordum. Yalan. Yalan söyledim. Yine yalan söyledim. Odadaki herkes şaşkın bir şekilde bana bakıyordu. Adeta transa girmiş bir şekilde yalan söylediğimi itiraf ettim. Hayatımda bir daha bu kadar utanç verici bir an yaşayacağımı hiç sanmıyorum.
Eve döndüğümüzde annemle babam inanılmaz üzgündü. Evin tek çocuğu, biricik kızları iflah olmaz bir yalancıydı. Ama elimden gelen bir şey olmadığını bildikleri için bana kızmadılar. Dediğim gibi sadece çok üzülmüşlerdi. Bir psikiyatrist bulup randevu aldılar. İlk seansta dürüst bir şekilde her şeyi anlatmaya çalıştım. Ardından doktor ailemle beni karşısına alıp nasıl bir tedavi olacağını anlattı. Hem ilaç hem de terapi olacakmış. Maalesef çok zor bir süreçmiş. Ne kadar süreceği belli değilmiş. Tedavinin başarısı benim ne kadar istekli olduğuma bağlıymış. Bu hastalıktan kurtulmayı gerçekten çok istiyorum. Bunu da her pahasına olursa olsun başaracağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de kendi hikayenizi anlatmak isterseniz açıklama bölümündeki e-posta adresine yazabilirsiniz. Hoşça kalın.